Enfüste abdest. İklimi vücutte icra memurları ellerdir. Kainattan el kalksın, bütün işler durur. Bütün havas işlerini el vasıtası ile yaptırır. Onun için abdest de ilk önce elden başlar. Ne vakit ki el, nefsten gelen emirleri ben sana uşak olamam diye reddetmiş, vicdandan gelen emirleri ise derhal yerine getirmiş ve bu iç yıkama ile dış yıkama birleşmiş, o el hakikatte yıkanmış demektir. Keza ağzın enfüsteki yıkanması daima hakkı konuşmak, gıybet ve dedikodudan azat olmakla olur. Yine burun puy Rahman'ı istişmam etmiş, dış yıkanması ile birleşmiş ise tamamen temizlenmiş demektir. Hakkın imzasını taşıyan bu yüz, haktan başka bir yere dönmemiş, zalime zulme çevrilmemiş,